Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. dokuzuncu sınıflar fizik kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bugün üçüncü testi çözeceğiz. Konu başlığımız madde ve özellikleri. on iki sorumuz var. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi soru bir şu şekilde: kenar uzunlukları sekiz santimetre olan bir küpün hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi değerli arkadaşlar, bu tür yan yüzeyleri düzgün geometrik cisimlerin hacimleri arkadaşlar şu şekilde çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Şimdi e, hacmi A küp diyebiliriz çok rahatlıkla. Ama bu nereden geliyor arkadaşlar? E, bu tür düzgün geometrik cisimlerin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı arkadaşlar şu kenar A, şu kenar A olsa A çarpı A'dan ne yapar? A kare. Yükseklik de arkadaşlar A olduğu için tabanlar eşit, üstler toplanır, A küp olur. Yani dikdörtgen prizması veya işte silindir, e, işte küp şekillerini, hacimlerini bu şekilde hızlı bir şekilde bulabiliriz. sekizin küpü arkadaşlar üç defa sekizi çarpıyoruz. sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz, burası altmış dört yapar. altmış dördü de sekize çarparsak arkadaşlar otuz iki, elde var üç, kırk sekiz, elli bir, yani beş yüz on iki santimetre küp yapar hacmi. Tahta malzemeden yarıçapı R dört santimetre, yüksekliği yirmi beş santimetre olan bir silindir yapılıyor. Silindirin hacmi ne kadardır? Az önce arkadaşlar dediğimiz gibi taban alanı çarpı yükseklikten bulabiliriz. Tabanı arkadaşlar şurası bir dairedir. Dairenin alanı pi r karedir. Yüksekliği de h. Burada verileri yerine yazalım. Pi'yi üç vermiş. Yarıçapı dört. dördün karesi çarpı yirmi beş. Şöyle yapalım. üç, dördü iki kere yazalım. yirmi beş çarpı dört burası yüz yapar. Burada da on iki, üç kere dört. Dolayısıyla hacim arkadaşlar bin iki yüz santimetre küp olur. Cevabımız A seçeneği. Soru üç. Kenar uzunlukları on, yirmi ve kırk santimetre olan prizma şeklindeki bir kap su ile dolduruluyor. Buna göre kaptaki, e, kapta kaç litre su vardır? Hacmini hemen bulalım. Taban alanı çarpı yükseklik. Şuradaki arkadaşlar iki dik kenarın çarpımı, burası on sa şurası ondur. Dolayısıyla taban alanı ne yapar? kırk çarpı ondan dört yüz yapar. Çarpı bir de yükseklik yirmi santimetre ne yapar arkadaşlar? sekiz bin santimetre küp yapar. Şimdi e, hacim ölçüleri şöyle arkadaşlar. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp. Bunlar biner biner arkadaşlar. Dolayısıyla santimetre küpten desimetre küpe gittiğimizde ki bir desimetre küp arkadaşlar bu arada bir litredir. Bunu da unutmamak lazım. üç tane sıfır silmemiz gerekiyor. bir, iki, üç. Dolayısıyla bu sekiz desimetre küp ve dolayısıyla sekiz litredir. Cevabımız C seçeneği olur.
Yarıçapı altı santimetre olan küre ile yarıçapı dört santimetre olan silindirin hacimleri eşittir. Buna göre silindirin yüksekliği ne kadardır? Arkadaşlar kürenin hacmi e, silindirin hacmine eşitmiş. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptür. Silindirin hacmi de pi çarpı r kare çarpı h'tır. Şimdi pi'ler ortak olduğu için sadeleştirelim. Devam edelim. dört bölü üç altının küpü üç defa altı yazalım. Eşittir. Silindirin yarıçapı da dört. iki defa dört yazalım. Çarpı yükseklik. Bunu bilmiyoruz. Şimdi bu dört ile şu dört gitse. Bu dördün içinde iki tane iki var. Bir tane iki ile sadeleştirsek üç. Bir tane ile bu da üç. Şimdi şu üçlerden biri de bununla giderse altı kere üç on sekiz. Dolayısıyla h eşittir on sekiz santimetre bulunur. Bu durumda cevabımız A olur. Soru beş. kırk beş santimetre küp seviyesine kadar su, do-, su dolu taşırma kabına X cismi atıldığında sıvı seviyesi yetmiş beş santimetre küp oluyor. Daha sonra kaba Y cismi atıldığında taşırma kabından on beş santimetre küp su taşıyor. X cisminin hacmi V X, Y cisminin hacmi V Y olduğuna göre bunların oranını istiyor. Bakın sıvı seviyesi ne kadar? kırk beş. Cismi attık. Yer değiştiren e, sıvı kadar e, hacme sahiptir X. Çünkü kaba attık. X cisminin hacmi ne kadarsa sıvı yüksekliği o kadar yükselecek. Tabi buradaki X cismi bu sıvıda erimeyen bir katı olmak şartıyla. Dolayısıyla kırktan nereye kadar çıkmış? yetmiş beşe kadar çıkmış. Demek ki bu aradaki fark X cisminin hacmidir. O zaman ne olur? otuz santimetre küp. Şimdi yeni sıvı seviyemiz ne kadar? yetmiş beş. Biz Y cismini atınca bu sefer hem ağzına kadar doluyor hem de on beş santimetre küp sıvı taşıyor. on beş santimetre küp taşmış. Artı bunun yüz yirmiye kadar geldiğini biz biliyoruz arkadaşlar. yüz yirmiye. yüz yirmi eksi yetmiş beş ne kadardır arkadaşlar? yirmi beş, kırk beştir. Evet. kırk beş. Dolayısıyla Y cisminin hacmi de altmış santimetre küp olur. Bunu da yazarsak altmış santimetre küp, ikisinin oranını istediği için arkadaşlar cevabımız bir bölü iki yani B seçeneği olur. Soru altı, şekil birde iki gibi üç yüz altmış santimetre küp seviyesine kadar dolu su kabına içi dolu kürelerden dört tane atıldığında kaptan şekil iki gibi yüz on santimetre küp sıvı taşıyor. Buna göre kürelerden birinin yarıçapı ne kadardır? Şimdi üç yüz altmış santimetre küp sıvı taşması için önce ağzına kadar dolması lazım. Şurası beş yüz santimetre küp. Aradaki fark ne kadar arkadaşlar? yüz kırk santimetre küp. Öncelikle sıvının yer değiştirmesi lazım. yüz kırk. Bu yetmiyor. Bir de yüz on santimetre küpte taşıyor. yüz on. Dolayısıyla toplam iki yüz elli santimetre küp. Peki bu kim? dört tane hacim bu kadar. Çünkü dört tane bilye demiş değil mi? dört tane küre. iki yüz elli santimetre küp. Şimdi kürelerin hacmi neydi? dört çarpı. Kürelerin hacmi de dört bölü üç pi r küptü. Bu da eşittir iki yüz elli.
Şimdi şöyle yapalım. Pi üç alın demiş. Dolayısıyla buyla bu gider. O zaman şöyle yapalım. dört çarpı dört on altı yapar. Bizden yarıçapı istemiş. R küp eşittir iki yüz elliye. Şimdi e, R küpü yazalım. iki yüz elli bölü on altı. Her ikisini de ikiye bölelim arkadaşlar. yüz yirmi beş bölü sekiz. yüz yirmi beş beşin küpüdür. ikide, e, sekizde ikinin küpüdür. Bu eşittir R küpe. İki tarafın küp kökünü alırsak R eşittir beş bölü iki santimetre. Dolayısıyla cevabımız B olur. Öz kütlesi sıfır virgül altı gram bölü santimetre küp olan maddeden içinde bir miktar boşluk bulunan bir cisim yapılıyor. Cismin kütlesi altmış gram, hacmi yüz yirmi santimetre küp olarak ölçülüyor. Buna göre bu cismin içindeki kaç sant-, içinde kaç santimetre küp boşluk vardır? Şimdi öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Şimdi biz cismin öz kütlesini biliyoruz. Cismin kütlesini de biliyoruz. O zaman gerçek hacmini bulabiliriz. Şimdi kütle eşittir D V'dir değil mi? Kütlemiz ne kadar? altmış. Öz kütlemiz altı bölü on çarpı ve karşılıklı sadeleştirirsek demek ki gerçek hacmimiz yüz santimetre küp çıkar. Neden? Çünkü şu altı ile bu giderse on, içler dışlar çarpımı. Şimdi peki toplam hacim ne? yüz yirmi. O zaman V boşluk nedir? İkisi arasındaki farktır arkadaşlar. yüz yirmi eksi yüz. Demek ki bunun arkadaşlar yirmi santimetre küpü neymiş? Boşlukmuş. Cevabımız B olur. Şimdi yüz gram kütleli bir kap öz kütleli öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp su dolu, suyla dolu iken üç yüz elli gram geliyor. Buna göre kap sıfır virgül beş gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıyla doldurulduğunda kaç santimetre küp gelir? Şimdi arkadaşlar bir kabımız olsun. Şu şekilde alalım. Bu kabımızın arkadaşlar tamamı suyla doluymuş. Şimdi bu kabımızın bir hacmi vardır. Bu hacmine V diyelim. Ve tamamı suyla dolu iken suyun öz kütlesini bir gram bölü santimetre küp. Şimdi kabın kütlesi artı şu anda suyla dolu. Peki şu andaki suyun kütlesi ne kadar? Onu yazalım. M su. Kütle neydi? D V'ydi. O zaman bir çarpı V. Değil mi? Bu kadar kütlesi. İkisinin kütlesi ne kadar geliyor? üç yüz elli gram. Peki yine aynı kap arkadaşlar. Bu sefer e, sıfır virgül beş öz kütleli sıvıyla M sıvı yine D V'den öz kütlesi bir bölü iki, hacim aynı hacim. Çünkü aynı kap dolduruluyor. Dolayısıyla V bölü iki eşittir ne kadar gelir? Şimdi değerli arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Şurası yüz gram. Tamam mı? E, hacmi bilmiyoruz. V eşittir üç yüz elli ise biz buradan V'yi buluruz. V eşittir ne çıkar? iki yüz elli santimetre küp. Bunları yerine yazarız. yüz bu arkadaşlar. E, iki yüz elli bölü iki de yüz yirmi beş eder. Dolayısıyla toplam kütle iki yüz yirmi beş gram yapar. Cevabımız D seçeneği.
Kütle hacim ilişkisi grafikte verilen maddeden küp şeklinde bir cisim yapılıyor. Küpün bir kenarının uzunluğu iki santimetre olduğuna göre cismin kütlesi kaç gramdır diyor. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki öz kütle eşittir M bölü V'den, buradan kütleyi bulmamız istendiği için kütleyi çekelim. Bu da eşittir D V'dir. Şimdi bir de grafikten de öz kütleyi bulalım. Öz kütle neydi? M bölü V. O zaman bakınız kütle üç iken buna karşılık gelen hacim ikiymiş. Dolayısıyla öz kütleyi bulduk. Bizden kütleyi istiyor. Öz kütleyi biliyoruz arkadaşlar. Bize bir de cismin hacmi lazım. E, küp şeklinde demiş. Küpün hacmi nedir? A küp. Bir kenarı iki verdiğine göre ikinin küpü ne yapar? sekiz yapar. sekizi burada yazdığımızda yirmi dört bölü ikiden on iki grammış demek ki arkadaşlar cismimizin kütlesi. Soru on. Bir sıvıya ait bazı grafikler şekil bir, iki, üçteki gibi verilmiştir. Buna göre bu grafiklerden hangileri sabit sıcaklık ve basınçta bir sıvıya ait olabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, sıcaklık ve basınç sabit ise hacim değişmez. Değil mi arkadaşlar sıvının? Zaten basınçla sıvıların hacmi değişmiyor. Neden? Sıvıları sıkıştırılmaz olarak kabul ediyoruz ama sıcaklık değiştiği zaman, mesela sıcaklık arttığı zaman sıvılar genleşiyor genel olarak, özel durumları göz ardı edersek, veya sıcaklık azaldığı zaman hacmi küçülüyor. Şimdi buradan şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir kap düşünelim, boş olsun. Biz bunu suyla doldurmaya çalışalım. Ve bu arkadaşlar diyelim ki üç bölme olsun. Tamam mı? Bunların hacimleri de eşit. Şimdi M kütlesi V hacmine karşılık gelsin. Biz hacmi iki katına çıkardığımızda kütle de iki katına çıkar. Hacmi üç katına çıkardığımızda kütle de üç katına çıkar. Dolayısıyla öz kütle eşittir M bölü V'den iki katına çıkardığımızda iki M bölü iki V, işte üç M bölü üç V, bu sonuç değişmez. Yani öz kütle aslında kütlenin artması veya hacmin artmasından etkilenmiyor. Şöyle diyebilirsiniz hocam ama denklemde M bölü V, işte biz bunu artırdığımız zaman bu artmaz mı? <clears throat> Artmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü kütlenin artış oranı kadar hacim de artacak. <clears throat> Biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Sıcaklığı artırarak mesela. Sıcaklığı artırdığınız zaman arkadaşlar mesela diyelim ki T artsın. Sıcaklık arttığı zaman ne olur? D eşittir M bölü V. Sıcaklık artıyla, artışıyla genleşen bir sıvı olsa hacim artar, kütle değişmez, öz kütle azalır. Şimdi dolayısıyla burada e, sabit sıcaklık ve basınç dediği için arkadaşlar hacim artsa bile bakınız hacim V iken de öz kütlesi D'dir. iki V iken de öz kütlesi D'dir. Dolayısıyla bu doğru bir grafiktir. Aynısı kütle için de geçerli. Yani kütle M iken de öz kütlesi D'dir. Öz, işte kütle iki M olunca da öz kütlesi yine D'dir. Değişmez. Buradan da şunu anlıyoruz arkadaşlar. Kütle hacim oranı, yani bu grafiğin eğimi değil mi arkadaşlar? Bakın V hacmine M karşılık geliyorsa iki V hacmine iki M karşılık geliyor ve öz kütlesi hep aynı çıkıyor. Dolayısıyla bu üçü de arkadaşlar bu sıvıya aittir diyebiliriz.
K L M cisimlerine ait kütle ve hacim değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Öz kütleyi yazalım. Neydi? M bölü V. O zaman sırasıyla yazalım. Bunun öz kütlesi ne olur? D K. Kütle elli, hacim yüz. elli bölü yüz arkadaşlar. Ne olur? bir bölü iki. Yani sıfır virgül beş gram bölü santimetre küp. Şimdi L'ninkini bulalım. D L yüz elli bölü iki yüz. İki tarafı elliye bölersek üç bölü dört yapar. Bu da sıfır virgül yetmiş beş gram bölü santimetre küp yapar. M'nin öz kütlesi de arkadaşlar yüz elli bölü yüz. İki tarafı yüze böldüğümüzde şunlar gider. on beş bölü ondan bir buçuk gram bölü santimetre küp yapar. Bu durumda en büyük olan M olur. Ondan sonra L olur. Ondan sonra D K olur arkadaşlar. sıfır virgül beş çünkü bu sıfır virgül yetmiş beş daha büyük. Bu durumda cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Soru on iki. Öz kütlesi bir buçuk olan maddeden yapılmış kürenin kütlesi kırk sekizdir. Buna göre yarıçapı ne kadardır? Şimdi kürenin hacmini önce bir yazalım. Nedir? dört bölü üç pi r küp. Şimdi kütlesini biliyoruz. Biz öz kütle denkleminden öz kütle eşittir M bölü V ise buradan kütleyi çekebiliriz. Kütle eşittir ne olur arkadaşlar? D V. Şimdi D'yi yerine yazalım. bir buçuk yani üç bölü iki çarpı hacim dört bölü üç pi. Pi de üç alın demiş. R küp. İşte bu nedir arkadaşlar? Kütle M. Peki bu ne kadarmış? kırk sekiz gram. O zaman bunları karşılıklı olarak şöyle bir sadeleştirelim. Şöyle şu gitse iki. Burası altı tane R küp yapar. altı tane R küp kırk sekiz ise o zaman R küp arkadaşlar sekiz yapar. E, R küp eşittir sekiz ikinin küpüdür. İki tarafın kare, küp kökünü aldığımız zaman yarıçapı arkadaşlar iki santimetre bulunur. Cevabımız B olur. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde ikinci testimizde çözmüş olduk. Gelecek testlerde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.